Üretim artık sadece sahada değil, cebinizde. Fabriq MES'in mobil uzantısı FabriQ MOBILE ile fabrikanızı her an, her yerden yönetebilirsiniz. Gerçek zamanlı verilerle üretimi takip edin. Yardımcı tesis ve makineleri anlık olarak izleyin. Durum bildirimlerini cebinizden yönetin. Operatörlerden yöneticilere kadar herkes için tasarlanan FabriQ MOBILE, üretim sahasını mobil dünyaya taşıyor. FabriQ MOBILE, üretim gücü artık cebinizde. Daha fazla bilgi için pragmatory.com.